Başladı orada. Ses deneme. Okey. Ana ana ana. Başlıyor muyuz? Herkese merhaba değerli se- Olmadı. Uzun zamandır çekmeyince böyle oluyor. Herkese merhaba değerli sevgili takipçilerim. Uzun zamandır biliyorsunuz yaklaşık bir seneye yakındır e, YouTube'a video yüklemiyordum. Bu ne? <laughs> Bir dakika en baştan. Hazırım. Hazırım. Ay üstüme olmuş ha. Okey. Herkese merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere bir geri dönüş videosu çekmeyi istiyorum. Yani istiyorum ne? Zaten çekiyorum ama. <laughs> Dur ha, yeniden. Bu son olsun. Evet. Tamam, hazır. Kayıt mı? bir, iki, üç, kayıt. Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Tamam, kayıt. Abi yeter. <laughs> Uzun zamandır kamera karşısında olmadığım için böyle oluyor. Tamam. Son, iki, üç, kayıt. Herkese merhaba değerli takipçilerim. Uzun zamandır sizlere YouTube'da... Tamam. Son, iki, üç, kayıt. Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Uzun zamandır vid... Son yeniden, yeniden. Bunu bak. Bunu bakayım. Evet. İşte buraya koyalım. Hazırız. Kayıt. Herkese merhaba değerli takipçilerim. Uzun zamandır, yaklaşık bir senedir YouTube'a video yüklemiyordum. Ve bugün artık bir karar almaya gereksinim duydum. Arada böyle heyecandan konuşamıyor olabilirim. Ee, kusura bakmayın çünkü uzun zamandır kamera karşısında değilim. YouTube için video yüklemek, yüklemeyi düşünmemiştim uzun zamandır. O yüzden heyecanım biraz var. Kusura bakmayın onun için. Yani yaklaşık bir senedir e, YouTube'a video yüklemedim. Hani yüklemek istedim. Fakat yüklediğim zaman da hep telif haklarıyla falan uğraştığım için ya videoları kaldırmak zorunda kaldım. Siz o videoları görmediniz. Ya da işte e, zamanım olmadı. Çünkü okudum. E, okudum ne lan? Heh, üniversiteye <laughs> gittim. Yani üniversitede boş vaktim olmadı. İç mimarlık okudum ve şimdi de e, bıraktım o bölümü. Çünkü birkaç ay sonra büyük ihtimal Almanya'ya gideceğim. Eğer şu anki e, virüs tüm dünyada veya en azından Türkiye'de bitip Almanya'ya gidebileceksem gidebilirim. Böyle yani. Şimdi uzun zamandır video yüklemiyorum. Artık yani canım sıkıldı ve evde oturmaktan, yani boş boş durmaktan canım sıkıldığı için artık YouTube'a video yüklemeye başlamak istiyorum. Bundan sonraki videolarda e, yine eskisi gibi kanalın konsepti gibi e, müzik videoları yüklemeye çalışacağım. E, genelde bunlar işte benim araştırmalarımın olduğu videolar, genelde müzik bilgilendirmeleri ve e, ben e, şey e, Hemen gösteriyorum. Ve bir e, D J setup aldım. Bu D J setup'ta önceden biliyorsunuz e, Launchpad e, videoları çekiyordum. Onlardan da bayağı bir telif yemiştim zamanında. Birkaçından yemedim ama yine de e, hala telif atmaya başladılar. E, devam ediyorlar yani. Mesela e, neydi o? Sen söyle. Alan Walker'ın mesela bir Launchpad videosuna iki kere telif geldi. İki kere. Birisi geçen sene ilk attığımda gelmişti. Biri de hala peşimi bırakmadılar. Yine telif atmaya devam ediyorlar. Neyse. Launchpad'i bıraktım. Artık Launchpad'le uğraşmıyorum. Şu an o nerede bilmiyorum. Şu anda D J'liğe başladım. Hani e, beginner D J'lik. Hani nasıl desem Türkçesinde e, amatör D J şu anda. Amatör D J'lik yapıyorum. Kendi kendime evde e, birazcık ısınmaya çalışıyorum. Ama gerçekten de iyi çaldığımı söyleyebilirim şu anda. Genelde e, işte e, Türkçe e, eski şarkılardan, doksanlardan, iki binlerden şarkılar çalıyorum. İşte Deep House, T House falan, Future House çalıyorum genelde. İşte P C I Trance olmadı bazen yapıyorum. Ama genelde işte eğleniyorum bununla. Ve bunlarla da video çekmeyi düşündüm. Hatta bir iki ay öncesinde falan galiba bunu ilk aldığım zamanlarda bir video çekmiştim. Hemen bırakıyorum. Bir tane video çekmiştim. Fakat onu yükledikten sonra direkt anında bir dakika içinde telifler gelmeye başladı. Ben de dedim ulan ne yapayım? Hemen videoyu kaldırdım. Çünkü kaldırmasaydım hem e, etkileşim azalacaktı direkt, hem de videoyu e, para kazanamayacaktım. Parasını değil. Ve e, artık e, ben de gerçekten videolara böyle sıkı sıkıya tam tamamına başlamak istiyorum. Çünkü fark ettim ki aboneler de düşüyor yavaş yavaş, e, kanaldan kopukluklar başladı yavaştan. Ben de sizi değerli takipçilerimi kaybetmek istemediğim için bundan sonra şöyle bir sıkı sıkı bir geri dönüş yapayım diyorum. Sizlerin de desteğiyle umarım güzel videolar çekerim. Ee, istediğiniz tüm, e, şeyleri, hani müzik hakkında olur. Çünkü ben genelde, e, sadece müzik, sadece müzik olacak isteyen biri değilim, müzik olacak diyen biri değilim. Hani sizin de istediğiniz şeyler olabilir. Ben genelde, e, müzik haberleri ve müzik bilgileri hakkında paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Ve, e, ha-, hakikaten de <clears throat> Bunları beraber yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ben ilerleyen zamanlarda zaten bunlar hakkında genel bir bilgi de paylaşacağım. Topluluk olarak hani YouTube'un bir tane topluluk şeyi var ya, oraya yazı yazacağım. Bir paylaşım yapacağım. Bakalım sizin de nabzınızı ölçmek için, bilgiler almak için sizden de iyi olur diye düşünüyorum. Ve evet, ve artık imajım da değişti. Gördüğünüz gibi artık bir kelim. Kel oldum. Bundan sonra bilmiyorum. E, imajım böyle mi olur? Şöyle yandan da profil vereyim. Dün, evvelsi gün, pardon, e, evvelsi gün bir karar aldım. Kendi kendime canım sıkıldı. Hani zaten evdeyiz, karantinadayız. Boş boş duracağıma böyle saçları kazıtayım dedim. Kendi kendime böyle aldım makineyi, direkt böyle kestim. Hiç uğraşmadım, hiç berberler zaten kapalı. Hani biraz keseceğimi tamamen keseyim dedim. Bence güzel, güzel de oldu yani. Güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin de <laughs> tabii yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Bundan sonraki süreçte e, umarım çok güzel içerikler üretebilirim. E, bu içeriklere de sizlerin desteğiyle büyükçe bir kitleye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Hani YouTube'a ben bir altı sene önce kadar başlamış biri olarak eğer arada bir bırakmalar olmasaydı YouTube'u, eğer içerik üretmeye devam etseydim zamanında büyük ihtimal şu anda kovalıyor olacaktım. Gerçekten kovalıyor olacaktım yani. Yani bir yerleri yakalıyor olmuş olurdum herhalde. Ama şu anda yine tekrar bir başlama dönemine girdiğim için tekrar bir başlama dönemine girdiğim için büyük ihtimal sıfırdan başlıyor gibi bir şey olacak. Şu anda kanalın zaten abonesi herhalde bir bin altmışa yakındı. Dün baktım bin kırka kadar düşmüşüz. Yani o giden o giden takipçileri de tekrardan bu kanalda görmek isterim. Hepinizi çok seviyorum. Bir abone ola basarsanız gerçekten mutlu olurum. Büyümemizi istiyorum çünkü. Sizleri de çok seviyorum. İleride daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.